Bu bir istihdam fuarı değil. Bu aslında kariyerle ilgili, gelecekle ilgili neler umut ediyoruz, neler düşünüyoruz, uzmanlar ne düşünüyor? Bizim düşündüklerimizle bunların önerileri aynı şeyler mi değiller mi? Bunu teatisinde bulunma programı aslında bugünkü program. Gün içinde de her iki konuşmacıyı da dinleyince zaten çok daha net anlayacağız aslında.
Bence çok etkili bir şey. Çünkü çok fazla çalışmayan ama çalışmayı düşünen, bir şekilde bir yerden başlamayı düşünen çok fazla kadın var. Ve bu kadınlara ulaşabilmek çok önemli. Eyüp Belediyesi bunu çok güzel yapıyor.
Kadın girişimci olarak Eylül Hanım'ın gelmesi çok güzel bir şey oldu bence. Örnek rol model oldu. Aşkım Bey'i zaten biliyoruz. Yani yıllardır takip ettiğimiz biri. Bence çok katkısı olacak bir söyleşi.